1927 yılında Ula'nın Köprübaşı mahallesinde dünyaya geldim. Demirci Aliler sülalesinden İsmailoğlu Mehmet'in oğluyum. İlkokulu Ula İlkokulu'nda, ortaokulu Muğla Ortaokulu'nda, liseyi de parasız yatılı imtihanı kazandığım için Haydarpaşa Lisesi, İstanbul Haydarpaşa Lisesi'nde bitirdim. Evet. 1945'te liseyi bitirdikten sonra İstanbul Tıp Fakültesi'ne başladım. 1951 yılında da İstanbul Tıp Fakültesi'nden mezun oldum. Bir senelik askerlik hizmetimi Erzurum'da tamamladıktan sonra kura ile Adana'nın Pozantı ilçesine tayin oldu. Orada 2 sene kaldıktan sonra bu memleketim olan Ula'nın hükümet tabibi boşalınca buraya talip oldum ve buraya tayin oldum. 1955'in 55 yılının Ocak ayında. O vakitten beri Ula'da tabiplik yapmaktayım. Evet. 1981 yılına kadar Ula'da merkez hükümet tabibi olarak çalıştım. 1981 yılında da emekli oldum. 81 yılından 2 sene öncesine kadar serbest muayenehane hekimliği yaptım. İşte elimden geldiği kadar memleketime hizmet etmeye gayret ettim.
Bunu.
Ben şimdi yani muayenehanemi kapattığım için hekimlik yapıyorum ama bir danışmak, fikir danışmak için yahut da tahlil raporları falan kontrol yapmak için yahut da bir tavsiyede bulmam için gelenlere elimden geldiği kadar yardımcı olmaya gayret ediyorum. Ben ilk buraya geldiğim zaman Ula ilçesinde tek doktor olarak çalıştım. Ve Yani o vakitlerde Muğla Devlet Hastanesi tam teşkilatlı bir hastane değildi. Her hastaya müdahale mecburiyetinde kalıyordum. Ve çok zaman ebelerin başaramadığı doğumlarda dahi yardımcı oluyordum. Yani zor doğumlarda yardımcı oluyordum. Sonra o zaman ve şehirde araba olmadığı için ekseriya bisikletle hastalara yetişiyordu. Ve bu alışkanlık hala daha devam etmektedir. Araba olmasına rağmen hava çok sıcak, çok soğuk, yağmurlu ve rüzgar olmadıktan sonra emekli olacak kadar hastalarıma emektar bisikletimle hizmet ettim. Bizim aile yani entelektüel bir ailedir. Mesela benim amcam 1304 doğumludur. Zamanın imkanlarının zorluğuna rağmen Darül Muallim bitirmiş ve öğretmenlik yaptıktan sonra 925-26 yıllarında İstanbul Konservatuvarı'na müdür olarak tayin olmuş. 926'dan 935'e kadar Türkiye'de ilk folklor araştırmasını yapan bir şahıstır. Ve onun bu folklor üzerine pek çok kitapları vardır. Bundan Muğla Üniversitesi ve birçok başka üniversitelerde şey yapıyor ve büyük ansiklopedilerde de ismi geçer. Ama Ula'da pek tanıyan olmaz. Fakat Meydan Larousse'da, büyük ansiklopediler ve bunların hepsine amcamın ismi geçer. Şimdi ben onu Yusuf Ziya Demircioğlu'dur. Yani amcam Yusuf Ziya Demircioğlu'dur. Ben İstanbul'da okurken lisede ve üniversitede her pazar gün onlara uğrarım, evine şey yaparım. Onun pazar sohbetleri vardı. Çok entelektüel eski emeklilerin toplandı. Ben o sohbetlerden hayata ait çok şey öğrendim. Ben aşağı yukarı Ulalı, Ula menşeli olarak ilk doktor, Doktor Enver Ula, Vahit İnce, Mustafa Çakıroğlu, Münevver Aldemir ve şimdi hala da Marmaris'te duran Necati Çakıroğlu ile beraber benden sonra Ula'dan pek çok doktor meydana gelmiştir. Ve bunlar Türkiye'nin her tarafına dağılmış durumda. Bugün belki, yani kat'i rakam bilmiyorum ama 250-300 tane Türkiye'de hekimlik yapan hemşerimiz ve gelinimiz, güveyimiz var.
Memleketime elimden geldiği kadar hizmet etmeye gayret ettim ve bunun manevi karşılığında çok gördüm ve hala daha görmekteyim. Onun için çok mutluyum. Benim bu çalışmamı takdir eden Muğla Lions Kulübü beni özel bir hediyeyle taltif etmiş ve plaket vermiştir. Lions Kulübü hediye ettiği hediye. Lions Kulübü'nün bana verdiği hediyedir. Yıllarca hizmet verdiğim muayenehanemin halidir. Bugün kütüphane ve çalışma odası olarak kullanmaktayım. Bu bisiklet yıllarca bana hizmet eden araçlar.